IPUD, Türkiye'de sürdürülebilir pamuk tarımının yaygınlaştırılmasını hedefleyen ve bunu yaparken kar amacı gütmeyen dernek statüsünde bir sivil toplum kuruluşudur. Üyeleri arasında üreticiler, çırçırcılar, iplikçiler, Türkiye'nin önde gelen sanayi kuruluşları, Ziraat Odaları Birliği, Ulusal Pamuk Konseyi, Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçı Birlikleri ve Tekstil İşverenler Sendikası gibi çatı kuruluşlarından oluşmaktadır. İyi Pamuk Uygulamaları standardının ve derneğimizin ilkelerini, amaçlarını benimseyen ve bu doğrultuda hareket etmeyi kabul eden, ulusal mevzuatlarımızın da öngördüğü koşulları sağlayan şahıs veya tüzel kişiler derneğimize üye olabilmektedirler.